Son yıllarda obezite ve astım arasında güçlü bir ilişki olduğu görülmeye başlandı. Ve astımlı hastaların içinde obez olanların oranı gitgide artış göstermekte. Bir önemli nokta da astımı olanların ve aynı zamanda obez olanların astımları daha ağır seyretmekte. Ve bu hastaların astımlarını kontrol altına almamız obez hastaların çok daha zor olmakta. Bu nedenle obeziteye astımlı hastalar açısından da dikkat çekmek istiyorum ben. Birçok tedavi veriyoruz, birçok ilaç kullanıyor astımlı hastalar ama obezite faktörü varsa bu ilaçların dozunu giderek artırmamız gerekiyor ya da en azından azaltmamız mümkün olmuyor. Ve biz hastalarımıza yardımcı tedavi yöntemi olarak kilo vermelerini öneriyoruz. Ve yine yapılan çalışmalar gösterdi ki bizlere obez hastalar ve astımı olanlar kilo verdikleri takdirde astımları daha iyileşiyor ve daha kontrol altına geliyor. Onun için astımlı hastaların beslenme programları da çok önemli. Sağlıklı ve dengeli beslenme öneriyoruz. Fiziksel egzersiz öneriyoruz mutlaka ve kilo alımından kaçınmaları hastalıklarının seyri açısından çok önem taşımakta.